De söylesem kurtulsam yani. İşte konu, komşu, akraba ne der? Damat Türkçe bilmiyor.
I'll keep you all summer and after fall. I'll keep you.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Eğer bu videomuz ilk izlediğiniz videomuzsa kısacası kendimizi bir tanıtayım. Ben İpek, eşim Fabio ile birlikte İtalya'da yaşıyoruz ve kanalımızda hayatımızdan kısa kesitleri görüyorsunuz. Bugün size yabancı biriyle birlikte olduğumu aileme nasıl söylediğimi açıklayacağım ve tepkileri az çok ne oldu, ilk tepkileri ondan bahsedeceğim. Öncelikle ben Fabio ile mesajlaşmaya başladığımdan sonra 3-4 gün sonra olması lazım. Anneme zaten anlatmaya başlamıştım. Çünkü bir şey çok böyle hoşunuza gittiği zaman içinizde tutamıyorsunuz sanırım. Hemen anlatmak istiyorsunuz. Ben de hemen anneme gidip anne işte bak bana bunu yazmış, işte bak şöyle biri, işte bak şuna tepkisi şu oldu falan diye hoşuma giden ne varsa direkt zaten anneme gidip anlatıyordum. O yüzden hani ayrıca anneme açıklamak ve anneme bu durumla ilgili bir tepkisini görmem mümkün olmadı. Çünkü aşama aşama gördüğüm için böyle birden hani şoklara girecek bir tepki vermedi bana. Babamla olan kısımsa şöyle gelişti. Mesajlaşmaya başladıktan artık böyle yanılmıyorsam 2-3 hafta sonraydı. Ben işte yemek masasında akşam yemeği yiyorduk annem, ben, babam. Yemek masasında mesajlaşıyordum. Bizde de şöyle bir şey vardır. Yemek masasında falan böyle çok mesajlaşılmaz. İşte yani ailecek orada bir zaman geçirirsin ve gün boyunca ne yaptığını birbirine anlatırsın. Çünkü birbirimizi gördüğümüz en değerli, en kıymetli zamandır akşam yemeği genelde. O yüzden hani garip aslında benim yaptığım şey. Annem de şey dedi, sürekli mesajlaşıyorsun bak baban soracak falan diyordu bana. Babamın telefonu çaldı. İşte babam bir içeriye geçti, telefonla konuşup geliyorum dedi. Annem o sırada tekrar bana her zamanki gibi bak çok mesajlaşıyorsun baban soracak falan yaptı. Dedim sorsa keşke de ben de söylesem kurtulsam yani. Çünkü gerçekten söylemek istiyordum. Annem de şey dedi, bak ben söyleyeceğim yapma böyle <laughs> falan yaptı. Ben de dedim ya keşke söylesen de kurtulsam. Tam biz bunu konuşuyorduk, babam içeri girdi. Ben de dedim böyle bir cesaretle, hani şimdi normalde bunu konuşmaya karar verip böyle bir ön hazırlık yapsam emin olun konuşamazdım yani. Dedim ki en iyisi birden pat diye konuşayım, en güzeli böyle olacak. Baba dedim sana bir şey söyleyeceğim. Dedim biliyorsun bak 25 yaşına geldim. Eğer bir şeylere başlayacaksam daha işin en başında senin bilmeni ve arkamda olmanı istiyorum, onayını istiyorum. Ne oldu kızım dedi. Dedim babacığım Fabio diye bir İtalyan arkadaşım var, onunla mesajlaşıyorum. Ve o Türkiye'ye gelmek istiyor dedim direkt. Babam böyle önce bir durdu. Şurada hemen küçük bir bilgi vereceğim size <laughs> babamla ilgili. Babam tam bir geleneksel Türk babasıdır. Kızını almak kolay değildir. Yani Türk bile olsa kolay değildir. Ablamdan biliyorum.
Ve kaldı ki bir İtalyanla evlenmesi, kültür farkı, ırk farkı, dil farkı, yani hani adamın no diyeceği yani kesinlikle belli bence. Hani benimki gibi bir babası olan bir insan bunu sormadan bilir. Ya babam kesinlikle bunu kabul etmez diye. Ben de işte böyle bir deli cesareti sordum nasıl olduysa. Sonra babam bir durdu, ne cevap verdi biliyor musunuz? Beklenenin yani çok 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 dışında bir cevap. Gelsin kızım dedi. Görüşün dedi. Kaderse olur zaten dedi. Bakarsın olur yani diyor. Kaderdir belki de dedi. Ben şok. Annem benden daha şok. Size anlatamam. O şoktan mutlu bile olamadım. Hani normalde bunun onayını almışım. Mutlu olmam lazım. Öyle bir şoka girmişim ki mutlu bile olamadım. Direkt orada aklıma şey geldi ama hani derler ya böyle kaderse herkesin eli kolu bağlanır ve hani hiç kimse bir şey yapamaz, kimse önünde duramaz, Allah onu oldurur diye. Aklıma gerçekten o geldi. Çünkü benim babam kesinlikle bunu yapacak, kabul edecek bir baba değildi. Ama ilk tepkisi bu oldu. Daha sonrasında Fabio geldi, biz görüştük. Ve hani ilişkimiz gerçekten güzel bir boyuta geçmiş oldu tabii ki gelmesiyle birlikte. Ve ben hani böyle artık kararımı vermiştim açıkçası. Dedim ki tamam, evleneceğim adam bu. O da benim için aynısını düşünmüştü zaten. Konuştuk bunları hep. Ama şöyle bir durum oldu. İşin hani sancılı kısmı ilk görüşmeden sonra başladı. Çünkü şöyle bir, şimdi ailemin tepkisi ne oldu derken ilk tepkisi beklediğim kötü bir tepki olmadı. Ama sonrasından insan düşününce sanırım işin içinden çıkamıyor. İşte kızım uzakta yaşayacak. İşte evlenecek gidecek, ben onu göremeyeceğim. Bana ihtiyacı olacak, yanına gidemeyeceğim. İşte ondan sonra damat Türkçe bilmiyor. Kızımın bir sıkıntısı olsa, işte hasta olsa damadı arayıp konuşamayacağım. İşte bak kültürü farklı. Ondan sonra çevredekiler ne der? İşte konu, komşu, akraba ne der? İşte bu tarz şeyler, problemlerle ben zaten sonrasında yüz yüze kaldım. İlk buluşma sonrası bana sordular işte nasıl geçti? Dedim çok güzel, harika geçti. Biz dedim hani yani inşallah ileride hani Allah nasip ederse evlenmek istiyoruz. Ben böyle dedim. Çok sevindiler ama sonrasında tabii ki sorular sorular, endişeler endişeler başladı. Ve bu sancılı kısmı burada çok anlatmayacağım şimdi. Eğer merak ediyorsanız bununla ilgili gerçekten bir ton hikayem var ama yani. Bir de mesela bu hikayeler sadece şu insanların anlayabileceği hikayeler. Yani benimki gibi böyle bir ailesi olan ya da işte benimki gibi akrabalarıyla biraz daha iç içe yaşayan, hayatlarını birbirine birazcık karışmış insanlar anlayabilir. Ama onun dışında böyle çok hani aile bağları bizimki gibi olmayan falan insanların çok anlayacağını düşünmüyorum. Çünkü bu birazcık aile yapısıyla ilişkili bir durum. Benim gibi bir ilişkiniz varsa ve sancılı bir süreçten geçiyorsanız Tek bilmeniz gereken şey, eğer o kişi sizinle birlikte olacak kaderinizdeyse olacaktır. O yüzden bir endişeye kapılıp o endişeyle annenizi babanızı kırmayın. Çünkü onlar da sadece endişeli oldukları için sanırım bunları yapıyorlar. Çünkü her şey bittiğinde ve o insanla birlikte olduğunuzda yine siz o anneyle o babayla bir ailesiniz aslında. O yüzden çok kırmaya dökmeye gerek yok bence. Benim hikayemde biz çok fazla kırıldık, döküldük. Orası çok ayrı bir şey. Onun da tek sebebi birbirini çok seven insanlarız ve uzakta olacak olmamın en büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Ama şu anda bunların hepsini gülerek anlatıyorum. Hatta falan böyle konuştuğumuzda da bazen hani gülerek konuşuyoruz. Ama dediğim gibi bunlar yaşanırken acıklı <laughs> hikayelerdi. Şu an üstünden geçtiği için daha böyle nasıl diyeyim, gülümsediğimiz hikayeler oluyor. Bunları aştığımız için Allah'a şükürler olsun. Şu an birlikte olduğumuz için Allah'a şükürler olsun ve inşallah hep birlikte oluruz, mutlu oluruz. Allah'ım yani o bize hani hep ben dua ederken daimi bir mutluluk istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenin. Oradaki zili açın ki ben yeni bir video eklediğimde size bildirim olarak gelsin. Bir de abone olursanız acayip mutlu oluruz. Bu sıralar ben diyetteyim. Size bir diyet çekiyorum o yüzden. Şöyle birkaç gününü çekeceğim ama yayınlamam uzun sürebilir. Çünkü sonucu göstermeden bitirmek istemiyorum. Tamamen o kilolardan arınmam lazım. Ondan sonra göstereceğim size. Eğer onu da merak ediyorsanız dediğim gibi bildirim için o zili açıyorsunuz. Hemen diyetimde paylaştığımda trink size gelmiş olacak. Kendinize çok iyi bakın. İtalya'dan sevgiler.